Hattımızda. Sayın Güvenç, iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar Mehmet Bey, iyi yayınlar.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, ben bir küçük artı hemen böyle bir parantez açmak istiyorum. Öncelikle vali olarak hizmetlerinizden dolayı, Şanlıurfa'ya hizmetlerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Yeni bir sayfa açıldı ve belediye başkan adayı oldunuz. Neler söylemek istersiniz? Şu anda ekranları başında birçok izleyicimiz merak ediyor. Buyurun efendim.
Öncelikli olarak bütün Şanlıurfalı hemşerilerimizi kucaklıyorum. Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum. Bütün Şanlıurfalı hemşerilerimize, kardeşlerimize, Şanlıurfalı derken de bütün Viranşehirli, Siverekli, Ceylanpınarlı, İlvanlı, Halfetili, 1.762.000 hemşerimize, Türkiye'nin büyük kenti Şanlıurfa'yı kastediyorum. Hepsine şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Bugün heyecanlıyız. Herkes heyecanlı. Ankara'dayız. Sayın Başbakanımız yeni dönem için bizi ilan etti. Şanlıurfa'nın talebi doğrultusunda bizi ilan etti. Sayın Bakanımız burada, il başkanımız burada, milletvekillerimiz burada, bütün teşkilat, gençlik kolları burada. Heyecan içerisinde bir tanıtım toplantısı yapıldı. Mevcut belediye başkanımız Sayın Fakı Baba sağ olsun teşrif ettiler, geldiler, birlik beraberlik mesajı verdiler. Biz de ona hizmetlerinden dolayı teşekkür ettik. Gerçekten Urfa'ya yakışan bir tören oldu. Biz de bu heyecanı bütün halkımızla paylaşıyoruz. Ama bilinmelidir ki biz bugünden itibaren yeni büyük Şanlıurfa'yı nasıl inşa edeceğiz, bu konuda neler yapılabilir, köyüyle, kentiyle, ilçeleriyle, Surucu'yla, Ceylanpınar'ıyla, Viranşehir'iyle, Halfeti'siyle Türkiye'nin ilk 5 kenti arasına girmesi gereken bu güzel kadim şehrimize neler yapabiliriz? Şimdi 9'da tekrar toplantıya gireceğiz. Bugünden itibaren durmak yok, yola devam diyoruz. Aynı aşkla, aynı sevdayla halkımızı, ilimizi, kentimizi kucaklayacağız. Bunun kaygısı, telaşı, hazırlığı içerisinde.
Evet. Sayın Güvenç, tabii şu anda bu heyecan zaten günler öncesinden de sizin aday olacağınızı gündemdeydi. Bütün basında zaten, Şanlıurfa basını da, Türkiye basını da bunu yakinen takip etti. Şimdi tabii merak edilen bir başka husus var. İlçelerdeki belediye başkan adayları için. Sizden görüş alacaklar mı? Çünkü sizin bir ekip çalışmanız olacak.
Şimdi bu biraz önce Sayın Bakanımıza da soruldu bu aday adaylığı meselesi. İlçelerimizin 14 tane, 13 tane belediye başkan adayımız olacak inşallah.
Evet.
Oysa her bölgede onun üzerinde aday adayımız var. Zor bir seçim yapılacak. Bu aday adaylarımızın da tamamı Hizmete layık, heyecan sahibi, Şanlıurfa'nın yetiştirdiği güzel insanlar.
Evet.
Şimdi bu seçimde de arkadaşlar görüşmeler yapıyorlar. Bize de geliyorlar geçmişten beri. Ama şu göz ardı ediliyor gibime geldi. Bunu Sayın Bakanımız biraz önce çok açık, net bir şekilde ifade etti. AK Parti artık olgunluk dönemini, ustalık dönemini yaşayan bir kurumsal yapı. Sayın Başbakan'ın önderliğinde. Bu kurumsal yapı ince eleyip sık dokuyor, görev bölümü yapmış. Partinin seçim işleri, teşkilat başkanlığı, yerel yönetimleri ayrı ayrı değişik anket firmalarıyla birlikte kanaat önderleriyle, sivil toplumla görüşerek bir değerlendirme yapıyor. Mahalli idareler seçimi için 10 kişilik bir üst kurulu var.
Evet.
Partinin Sayın Başbakan başkanlığında biliyorsunuz günlerdir akşam 8'den gece 1'lere 2'lere kadar çalışıyorlar. Amaç halkımızı en iyi kucaklayacak, en güzel hizmet üretecek, istenilen verimde çalışacak insanları seçmek. Söylediğim gibi çok kolay bir iş değil. Çünkü bütün arkadaşlarımız pırlanta gibi, bütün arkadaşlarımız çok değerliler. Ama bunların içerisinde ne yazık ki her bölge için bir tanesine bu iş nasip olacak. Ama kırıp dökmeden, seçilemeyenleri de kucaklayan, onları da bir şekilde istihdam edecek, onların da enerjilerinden, görüşlerinden, projelerinden, fikirlerinden istifade edecek bir yapı oluşturulmaya çalışılıyor. Ha burada üst kurul, 10 kişilik üst kurul en önemli yetkili karar organıdır. Meclis üyelerini bile onlar yazacaklar. Anket yapıyorlar, temayül yoklaması yapıyorlar. Ama İl başkanımıza da belki görüş sorulacak, bakanımıza sorulacak, vekillerimize sorulacak. Bize bir görüş sorulursa biz de söyleyeceğiz. Ama asla hiç kimsenin tek başına karar verici olmadığının bilinmesi gerekir. AK Parti burada Türkiye yeni bir önemli döneme giriyor. Cumhurbaşkanlığı seçimini yapacak. Mahalli seçimlerden sonra arkasından Cumhurbaşkanlığı seçimini yapacak. Arkasından yeni bir genel seçim var. İstikrarın bozulmaması adına, halkımızın güveninin boşa çıkmaması adına kurumsal yapı bizzat Başbakanın önderliğinde çok ince eleyip sık dokuyor, titiz bir çalışma yapıyor. Bu anlamda hepimizin bu çalışmayı yapan üst kurula güvenmesi lazım, ona itimat etmesi lazım ve doğru bilgilerin oraya gitmesi lazım. Burada çok yanlış olur. Yani Büyükşehir Başkan adayı Celalettin Güvenç belirleyecek, il başkanı belirleyecek, bakan belirleyecek. Bunlar doğru yaklaşımlar değil.
Ama görüşünüzü belirteceksiniz.
Bütün amaç ama bilinmelidir ki bütün amaç Çok halkımızın arzusu doğrultusunda halkımızı kucaklayacak bir yapının oluşturulmasıdır.
Evet.
Gene söylüyorum, aday olmayan arkadaşlarımızın da küsmemesi lazım. Geçmiş dönemde olduğu gibi arayışa girmemesi lazım. Büyükşehir artık bütün Şanlıurfa'ya hizmet edecek. Çok önemli genel müdürlükleri olacak. Çok önemli hizmetler üretecek ve oralarda herkese enerjisine, fikrine ihtiyaç olacak. Bu anlamda herkes rahat olsun. Ben genel merkezimiz, Sayın Başbakanımız ve üst kurulun en iyi kararı vereceğine inanıyorum.
Peki Sayın Güvenç, son olarak şunu sormak istiyorum. Ne zaman start veriyorsunuz Şanlıurfa'ya, ne zaman geliyorsunuz? Bir de evet.
Bunu da şimdi bugün gündüzki toplantıda bir cumartesi Sayın Bakanımızla hep beraber il başkanımızla, vekillerimizle Şanlıurfa'ya gidelim gibi bir ön görüşme yaptık. Ama şimdi saat 9'da tekrar bir değerlendirme toplantısına gireceğiz. O toplantıdan sonra hangi gün hangi saatte Urfa'ya geleceğimizi, orada nasıl bir program yapabileceğimizi, çünkü Urfalı hemşerilerimizin heyecanla beklediklerini biliyoruz. Ama bir hazırlık yapacağız. Bu toplantıdan sonra netleşecek. Gece ilerleyen saatte Urfa'ya gelişimiz ve program hakkında kamuoyunu bilgilendiririz diye düşünüyorum.
Peki sıcağı sıcağına, gerçi geldikten sonra belki çok konuşacağız projeleriniz hakkında ama Şanlıurfa'nın olmazsa olmaz hayalimdeki projesi şudur diyeceğiniz ve kesinlikle bunu çözmemiz gerekiyor diyeceğiniz bir projeniz var mı efendim?
Yani ben Tugay'ın boşaltılarak bir park alanı haline getirilmesinin Şanlıurfa'nın geleceği açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben yeni İngiltere'ye gittim geldim. Londra'da gördük. Hyde Park dünya çapında bir park, 1400 dekarlık bir alan. Bizim Tugay'ımızın yeri 4000 dekarlık bir alan.
Evet.
Yani burada değil Türkiye, dünya çapında bir rekreasyon ve bir şehir parkı yapmanın mümkün olduğunu düşünüyorum. Bunun için de belki bu hafta içinde bile Milli Savunma Bakanımızla ilgililerle görüşmelere başlamayı düşünüyorum. Zaten biz Tugay'ın yerinin boşaltılması için organize sanayi bölgesinin ilerisindeki askeriye tahsisli Milli Savunma Bakanlığı tahsisli yere taşınması için bir çalışma başlatmıştık. Vali yardımcımız bu konuyla ilgili çalışıyor. Toprak reformuna, toplulaştırma ile ilgili gerekli işlemleri başlatın demiştik. Bunu çok önemsiyorum. Çevre yolunun tamamlanmasını çok önemsiyorum. Bunun dışında Göbekli Tepe'nin altını çizerek söylüyorum, 80 yıl süreceği söyleniyor mevcut yatırımlarla.
Evet.
Biz Göbekli Tepe'nin kazılarını bir an önce bitirirsek birkaç yıl içerisinde veya olabildiğince kısa sürede, bunun için de ilgili bakanımız, Kültür Bakanımız ve sponsorlarla görüşmeye başladım ben zaten. Büyük sponsorlar gerekir. Şanlıurfa'nın 500 bin olan Yıllık turist sayısını, ki bunda yabancı turist sayısı çok azdır 500 binin içerisinde. İşte ortalama konaklama 2.6 gece gibi biliyorum. Yanlış olabilir, tekrar bakarız evraklara. Bu 500 bin olan turisti 2 milyona 3 milyona çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Bu da 12 ay turizm demektir. 12 ay insanlarımıza, esnafımıza, çarşıya canlılık gelmesi demektir. Hizmet sektörünün gelişmesi demektir.
Evet. Evet.
Kırsalla ilgili hayallerimiz var. Köylerimizi 2 senede büyük ölçüde çamurdan kurtardık yollarını. Önümüzdeki dönemde köylerde yol, su sorunu kalmasını arzu ediyoruz. Köylerimizin tamamının içine içlerini parke taşı yapalım diyoruz. İl merkezinde her semte gençlik merkezi, 27 olan kadın kültür merkezimizin sayısını her mahalleye çıkartmak lazım. Kreşler açmamız lazım. Yani Viranşehir için ayrı, Siverek için ayrı, Ceylanpınar için ayrı özel projeler yapmamız lazım.
Yani proje çok diyorsunuz.
Özürlülerimiz için, çocuklarımız için, kadınlarımız için projeler yapmamız lazım. Bunların birikimi var Allah'a şükür. Bizim işimiz bu. 30 yılımızı bu işe verdik. Ekip olarak tekrar kolları sıvadık. 400 projenin Sayın Bakanımızın takipçisiyiz. Bunun üzerine bir 400 proje daha. Bakın yaparız. Bizim Viranşehir'imiz, Siverek'imiz Türkiye'de 30-40 ilden büyük. Mehmet Bey.
Evet, doğru.
Bu ilçelerimize büyük şehir olarak çok özel projeler yapacağız.
Evet.
Spor tesisleri yapacağız, kültür salonları yapacağız. Kadınlarımız için, çocuklarımız için, özürlülerimiz için istifade edecekleri yaşam alanları yapacağız. Bakın büyük şehirlerimizin, evvelki gün Sayın Bakanımızı Bursa'da ziyaret ettik. Çok sayıda sosyal tesisler var. İnsanların, ailelerin gidip ekonomik fiyatlarla yemek yediği, çocukların oynadığı sosyal tesisler, restoranlar var. Bunu İstanbul'da Başbakanımız Sayın Tayyip Erdoğan Büyükşehir Belediye Başkanı iken İstanbul'da başlatmıştı. Bursa'da güzel örneklerini gördüm onun. O gün aynı şekilde ilimizin değişik yerlerinde ailelerimizin gidip yemek yiyeceği, çocuklarının oynayacağı oyun alanlarının olduğu, spor yapılabilecek spor alanlarının bulunduğu belediye sosyal tesislerini il merkezinde ve ilçelerimizin tamamında yapmamız lazım. İyi bir kadroyla, inşallah ilçelerde kuracağımız iyi bir kadroyla bunların hepsini yaparız.
Ya evet.
Büyükşehir'in ekonomik imkanları şimdikinden çok daha iyi olacak. Mahallelerimiz ulaşım sorunun üzerinde mutlaka çalışacağız. Devdeşli'de, Süleymaniye'de, Eyyubiye'de, Ahmet Yesevi'de yolları çamurdan kurtaracağız. Parke taşlarıyla, altyapıyla ne gerekiyorsa yapacağız. Birçok okulumuzun biliyorsunuz yolları sıkıntılı. Bunların hepsini Allah'ın izniyle, süratle Çalışarak realize edeceğiz diye düşünüyorum. Ve teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz.
Sayın Güvenç, ben çok teşekkür ediyorum ve son olarak da Şanlıurfa Spor var. Bu da herhalde hayaliniz olan bir olaydı aslında. Dünkü yenilgi de herhalde sizi üzmüştür diye düşünüyorum. Şanlıurfa Spor'u da herhalde 1. Lig için hedeflerini destekleyeceksiniz. Onu da tahmin edebiliyoruz.
Yani yürekten yürekten Büyük Şanlıurfa'ya 1. Lig'de, Süper Lig'de oynayan markalaşmış bir futbol takımı gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda da el birliği yapmamız lazım. Onun için de elimizden geleni yapacağız. Mevcut başkanımıza, Fethi Şimşek'e ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Çok fedakarlıklar yaptılar. Ama maalesef takımın şu andaki elde ettiği skorlar istediğimiz düzeyde değil. Ama her şey bitmiş de değil. Elde ettiği skorlar istediğimiz düzeyde değil. Ama her şey bitmiş de değil. Ben bu yıl bile ikinci yarı devre arası yapılabilecek transferlerle bu yılda tekrar takımımızın şampiyon olabileceğini düşünüyorum. Bunun için de tam destek, hep destek sloganıyla, parolasıyla maçlara gitmek, çocuklara sahip çıkmak, takıma sahip çıkmak gerekir. Takım çok kötü değil. İçerideki yediğimiz bu 4 gole rağmen diyorum bunu. Birkaç takviyeyle bu takımın bu senede şampiyon olabileceğine yürekten inanıyorum. Yürekten inanıyorum.
Efendim.